Distopyaların gerçekleştiğini görmek için ne kadar beklememiz gerekiyor? Eğitim ve sağlık gibi temel hizmetlerden dış görünüşümüze göre yararlanacağımız bir dönem görmek mümkün mü? Peki gelecekte sadece uzun boylu, küçük burunlu, narin yapılı insanların politikacı olabileceğini, burnu yassı olanlarınsa devlet memuru olamayacağını, hatta tarım ya da hayvancılıktan başka meslek yapamayacağını, hastane imkanlarından bile faydalanamayacağını söylesek? yirminci yüzyıl başlarında Belçika tarafından Ruanda'da dış görünüşe göre yapılan etnik sınıflandırma, bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleşecek olan tarihin en hızlı ve en büyük katliamının fitilini ateşledi. Belirlenen dış görünüş standartlarına sahip olanlara Tutsi, burnu yassı, kısa boylu ve çirkin bulunanlara Hutu etnik kimliği verildi. Radyoda yapılan "böcekleri öldürün" anonsuyla ikinci sınıf insan muamelesi yapılan Hutular Tutsilere karşı sistematik bir soykırım başlattı. yüz gün süren katliamda bir milyon insan Çin'den ithal edilen palalarla öldürüldü. Birleşmiş Milletler bölgede bulunan barış gücünü olaylar başlayınca geri çekti. Fransa ise katliama finans ve silah desteği vermekle itham edildi. Fransa'nın suçlanmasına Fransa eski Cumhurbaşkanı François Mitterrand, o ülkelerde bir soykırım yaşanması o kadar da önemli bir şey değil şeklinde bir açıklama yaparak insan haklarına verdikleri önemi bir kez daha dünyaya gösterdi.